Evet. Daha önceki çalışmada ne demişiz acaba buna? Evet, şimdi arkadaşlar e, Bağfaş hissesine biz e, çok önceden, evet, he, önceki çalışmaya göre yirmi iki, önceki değil aslında da herhalde yanlış mı yazdım? Bağfaş arkadaşlar yirmi iki, yirmi altı ve kırk liralar e, hedefi varmış yani. on beş on yedisi varmış, kırmış. O eskiymiş herhalde o. E, şunu alalım biz. Bu en son çalışma bu olsa gerek. Evet, şu. on beş on yedi destekleri var. Yukarıda yirmi ikisi var demişiz. yirmi iki. Kır, kırarsa yirmi altı kırklara gidebilir demişiz. Kaça gitmiş bu? yirmi iki, yirmi ikilerden dönmüş. Tamam. Ee, demek ki bu burada şu anda hangi trendde? on yedi ve on beş. on yedi ve on beş. on yedi ve on beş e, ve yirmi iki bandına. Ne olacak burada? on yedi ve on beş işte. Yani on yedi on beşe e, gelebilir. Yani önlem almak lazım. E, gibi gördüm. Bir bakalım ama endeks bazında bir bakalım. Evet, e, zayıflık da var arkadaşlar biraz. E, aşağıda destek seviyelerine gelebilir, kayabilir. Düzeltme yapıyor şu anda. Düzeltme yapıyor. Burada zaten kafadan bir baktığın zaman bir yüzde iki, yüzde üç görünüyor. Ee, başka neler görünüyor bir bakalım. Burada gelebileceği kötümser seviyesi var. Ve bu kötümser seviyesi şuradaki trende de denk geliyor. Yani ben e, iki tane destek seviyesi gördüm bunda. E, bu iki desteğin önlemi alınsa fena olmaz. Aşağıda geleceği yerler. Yani düzeltme yaparsa gelebileceği güzel destek seviyeleri e, varmış. yüzde üç ve yüzde ona kadar. yüzde ona kadar. yüzde ona kadar diyor ki aşağıya gelebilir. E, yüzde onda ne yapıyor? İşte on yedi otuzlar falan yapıyor. Yani on yedi arkadaşlar. on yedi. Bir de endeksle alakalı bir problem olursa güzel desteği on beş arkadaşlar bunun. on beş ve on yediler. Oralar güzel destek seviyeleri. on yediden dönüş beklenebilir ama on beş liralara da bir teminat ayrılırsa daha güzel olur, daha hoş olur gibi. E, çünkü hedef görmüş bu kısa vadede. Daha sonra tekrar dönüşünü yapıp yukarı gidebilir. Onda sorun yok. İleride daha fazla yükseliş yapabilir. Şimdi e, şey yapma zamanı. E, geri dönüşte nerelerden toplayabilirim zamanı. Yani öyle anladım ben.
Bak böyle bir trendi var burada onun. Totalde ne diyor? yüzde on diyor. yüzde on diyor. yüzde on zaten on yedi otuzlar diyor. on yedi diyelim biz ona. Niye on yedi diyelim? Şimdi mevcut endekse göre on yedi otuz. Endeksteki düşüşle o, e, o basamağı on yediye indirebilir. E, o yüzden oraya kadar önlem almak lazım gibi geliyor. on beşleri yazmışız. Oraya da hani e, bir bakalım, orası görünmedi şu, şu an ama. Yani dönecek illaki de işte dönebileceği en kötü seviyeyi biz tespit etmeye çalışıyoruz. Bakın burada bir trendi var bunun da. Dolar bazında yine. Şöyle bir trendi var. Burayı kesen yer neresi? Burayı kesen yerde bir saniye, kesen yer değil de burası. Buradaki trendi var burada. Bu trende göre evet şurası. Ee, bakalım burada yüzde kaç diyecek? Yüzde on. Ya her yerde yüzde on veriyor. Ya on yedilere bir önlem almak lazım arkadaşlar. on beşlerde kalsın, bir teminat ayrılsa fena olmaz. Niye kalsın? Ya manipüle edilir, bir şey olur. Bir teminat ayırırsın. on yediler görünüyor ama yani on yedi ve yirmi iki. yirmi ikiyi kırmadan yukarıda yükselişten bahsedemeyiz. Ee, yukarıda kaçı kırması lazım? Şu anda direnç seviyesi neresi? Orayı kırınca sorarsınız bakarız. Yukarıda da arkadaşlar yüzde beşi var. yüzde beşi var. Orayı kırarsa bakarız. Daha fazla tabii ki de ileride yükseliş yapabilir. Ama şimdi e, ileriyi değil de geriyi düşünmek lazım. Evet. Alırken kazanmaya bakmak lazım. Ee, evet. Şimdi yüzde on şey yüzde beş kırarsa var. Yükseliş olabilir diyor. Evet. yüzde beşte direnci var. Orayı kırarsa sorarsınız bakarız arkadaşlar. yüzde beş diyor. Orayı kırmadan orayı görebilir de yani tepki alımı yapıp orayı görebilir de. yüzde beş yirmi lira. Şu anda yirmi lira. yirmi liralar direnç olmuş buna. Yani yirmi belki spekülatif yirmi iki olabilir işte. Önceki gördüğü yeri görebilir. Ee, evet ama e, buraları kırmadan hatta yirmi ve yirmi ikiyi kırarsa çok daha güzel olur. İleride gidebileceği seviyesi var ama şimdi aşağının önlemini alma zamanı. Ne kadar ucuz alırsan o kadar iyi. Bir fırsat veriyor işte. Önceden almayanlara fırsat veriyor. Ama acele etmeyeceğim. Geçtim bu hisseyi de. Biraz da zayıf görünce. Hangi hisseden devam ediyoruz? Selim hocam demiş kolay gelsin Allah bereket versin demiş. Carrefour'da tekrar bakabilir misiniz güncellesek demiş. Ee, Yıldız Pazar hedefi var ama hissenin demiş. Carrefour mu? Evet, Carrefour sahibi de çok sorun oldu. Biz onu ne zaman bakmıştık? Ne zaman bakmıştık? Carrefour ne zaman bakmıştık?
Ee, bir hatırlayalım şöyle de bir saniye. CarrefourSA e, epey olmuş ya yine herhalde. Çok da yakın değil. Çok uzak da değil, yakın da değil ama üstüne e, epey hisse bakmışız yine. Yaklaşık iki yüz taneden fazla hisse bakmışız. E, evet. CarrefourSA'ya demişiz ki aşağıda doksan beş, yukarıda yüz yirmi ve yüz kırklar. Ama aşağıda doksan beş demişiz. Gelebileceği seviyesi var. Bir bakalım şimdi CarrefourSA'ya. Başka destek söylemiş miyiz biz buna? Hmm, çok eskiden varmış. Şimdi yok. Peki ee, CarrefourSA'ya bir bakalım. Geldi mi doksan beşe? doksan beşe gelebilir demişiz.